Ölüdeniz Turizm Geliştirme Kooperatifi Başkan Adayı ve Turizmci Muhammed Kökten projelerini bir bir hayata geçirmek için çalışmalara başladı. Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Üyesi ve Belediye Meclis Üyeliği görevlerinde de bulunan Turizmci Muhammed Kökten, Ölüdeniz Lagünü'nün dip temizliği için bir proje başlattıklarını ifade etti.
Biliyorsunuz o projelerimizden bir tanesiydi. O gün orada gündeme geldi. Biz bu arkamızda görmüş olduğunuz şu Ölüdeniz'le alakalı, lagunun içiyle alakalı. Ee, o, Ticaret Odası Başkanımız Osman Çırlı ile birlikte e, hem bele, şey kaymakamlığımızdan hem belediyemizden e, ortak bir proje yapalım. Bu proje çünkü herkesten destek alırsak daha iyi etkileşim olacağını düşünüyorum. Yani bu e, Ölüdeniz'in içerisinde şu an lagun içerisine dalındığı zaman işte e, mevcuttaki plajlardaki giden işte rüzgarla giden şemsiyelerinden birçok e, yerin altına batmış e, karadan gelen malzemeler var.
Karadan gelen. Evet.
İşte bunları hep beraber hep birlikte e, en azından bir nebze de olsa e, denizin dibinden temizlik yapmak için e, gerekli mercilerle görüşeceğiz. E, zannedersem çok kısa bir zaman içerisinde de bu işi e, bitireceğiz, yapacağız.
İnşallah.
Kısa bir zaman içerisinde bu projemiz gerçekleşmiş olacak. Daha çok o dışarıdaki Belceğiz plajı ile alakalı bir sorun var.
Belceğiz.
Bu da neden oluyor? Biliyorsunuz bizim etraflarımız işte çamlarla çevrili, ormanlarla çevrili. Bu çamlardan gelen pürlerden dolayı denizin üzerinde bir tabaka oluşuyor.
Evet.
Yani insanlar bunu aslında e, deniz kirliliği, pislik zannediyorlar. Köpükler oluşuyor. Bundan dolayı gelen misafirlerimiz sahilde denize girmek istemiyorlar. Yani bunun üzerindekini pislik zannediyorlar. Tabii biz bu konuyla ilgili e, birkaç tane firmayla görüştüm. Bu, bu da büyük bir proje. E, bunun dışarıda e, biliyorsunuz orada setler var. O setlerin e, farklı bir duba haline getirilerek, yani o pisliği içeriye almayacak bir set oluşturarak ve o oluşan setteki oluşan pisliği tekne yardımıyla alarak bu işi önlemeyi düşünüyorum. Bu konuyla ilgili e, çalışmaya devam ediyorum. Kısa bir zaman içinde onu da sonuçlandıracağım.
Kökten yirmi sekiz Mayıs Cuma günü yapılması planlanan ancak pandemi nedeniyle belirsiz tarihe ertelenen Ölüdeniz Turizm Geliştirme Kooperatifi olan Genel Kurulu'nun muhtemelen normalleşme başladıktan sonra gerçekleşebileceğini belirtti.
Biliyorsunuz pandemi e, kurallarından dolayı pandemideki bir Haziran'a kadar e, beklemeye alındı. Bundan dolayı e, kooperatif tüzüğüne göre bir Haziran'dan sonra tekrar bir gün verecekler. O güne göre tekrardan belli olacak seçim günümüz. Şu an için e, o gün verilene kadar seçimimiz iptal oldu. Yani yirmi sekiz Haziran, e, Mayıs'taki seçimimiz iptal oldu.
Genç turizmci Muhammed Kökten, Ölüdeniz Turizm Geliştirme Kooperatifi Başkanlığı'na aday olduğunu da açıkladı.
bir Haziran'da e, tekrardan yeni bir genelge açıklanacak. Herkes bunu bekliyor. E, Özellikle şimdi arayan müşterilerimiz e, yurt içi veya yurt dışındaki müşteri, zaten yurt dışında şu an uçuşlar biliyorsunuz yasak olduğu için çok şey yapamıyoruz. Ama yurt içindeki müşterilerimiz de e, hafta sonu biliyorsunuz hala da sokağa çıkma yasağı var. Restoranlarımız kapalı. Bundan dolayı hani e, geldikleri zaman tatile e, bir yere gidip yemek yemek için veya sahile gidemek için veya cumartesi pazar bir yerlere gidemeyecekleri için e, erteliyorlar. E, ama bir Haziran'daki e, yeni genelgeden sonra eğer beklentimiz doğrultusunda her yer açılırsa Haziran içerisinde, daha önce de söylemiştim, Haziran ortalarına doğru bu işin toparlanacağını düşünüyorum.